Gün içinde ben Merinit'im. Normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim hakkımda kimsenin bilmediği bir şey var. Çünkü benim bir sırrım var. Başka bir gün okuldayım. Onu düşündüm çok havalı. Baktı bana ben uzağa. Beni gördü mü acaba? Başımı döndürdü. Çok sakinim, geciliğin onu düşünürüm. Çok güçlüyüm. Oh oh.